Rüya gibi bir başlangıç yaptılar.
Merhabalar. Şimdi e-Futbol iki bin yirmi altı oynuyoruz.
Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
The goal scorer for Galatasaray after three minutes is number
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Galatasaray kendinden gayet emindi.
ten, Kylian Mbappe.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Açılışı erken yaptılar.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek oldu.
İyi vurdu. Of! Direğe takılıyor. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
İyi denemeydi. Ofsayta düşmemek için elinden geleni yaptı.
Lionel Messi topu alıyor. Fernandez. Pasını verdi. Enfes şut geldi. Kylian Mbappe. Kalite, yetenek. Kylian Mbappe. Gol, gol, gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok iyiydi.
The goal scorer for Galatasaray after
Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Evet, modern futbol böyle bir şey.
thirteen minutes is number ten, Kylian Mbappe.
Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Alexander Arnold. Topa ilk kim yetişecek? Vites yükseltiyor. Kafa! Ve gol! Rüzgar gibi esiyor cidden. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Galatasaray after twenty minutes is number ten,
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı.
Kylian Mbappe.
Gollere doymak bilmiyor.
Arkadaşlar sektirerek atmış golü Kylian Mbappe.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik
Büyük fırsat, gol mü geliyor? İlerlemeyi başardı. Van Dijk alanını inatla savunuyor. Rakibine göz germeyi başardı.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir Kylian Mbappe! Etkileyici bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-seven minutes is number
Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Dördüncü golünü atıyor.
ten, Kylian Mbappe.
İnanılmaz. Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de
Aman kötü yakalandılar. Şut şansı. Kylian Mbappe. Kalite, yetenek. Kylian Mbappe. Gol, gol, gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
toplu bir hareket başladı.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-one minutes is number ten, Kylian
Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor. Eleştirmek zor tabii.
Kaç oldu?
Mbappe.
Daha kaç olacak? İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu
Mbappe! Ve top dışarıda.
müthiş bir çaba gösterdiğini söylemeden geçmeyelim. Belli ki şık bir şey yapmak istedi.
Sert bir hamle geldi. Çok sert. Çok güzel gör. Kylian Mbappe! Ah! Direkt de patlıyor. Devre arası. Ah! Kötü düşüyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi.
Bazen beklenmedik bir faul bile oyunun seyrini tamamen değiştirip maça yeni bir perspektif katabiliyor.
Güzel mücadele etti. Hemen müdahale etti. Alexander Arnold. Devre arasına son beş dakika. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Mbappe! Olmadı. Top dışarıda.
Oo, büyük fırsat. Acele etmesine de gerek yoktu.
Tehlike yaratabilir. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
There will be two minutes added time.
Altıncı golü bulmak üzereydi.
Olmadı. Bu anı unutamayacak.
İlerlemenin yolunu buldu. Taç atışı izleyeceğiz.
Git gol değil. Ya ben daha nerede gol ettim? Bir kere ettim onu.
Yakayım şunu.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Ha ben de polis alayım.
Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Galatasaray ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz. Aradan bir pas. Kaleyi görüp şansını deniyor. İleriye doğru. Topu kapıyor. Pas isabetsiz. Fernandes. Sert ve planlı bir baskı. Tehdit yaratmaya çalışıyor. İlginç bir top geldi. Kylian Mbappe. Of! Ayağına çok iyi oturdu.
Sanırım biraz heyecanlandı ama böyle anlarda sakin kalması gerektiğini biliyor olmalı.
Akanji serbest vuruş kullanacak. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
Zaten bir sarısının olduğunu düşünürsek çok daha sakin oynaması gerekiyor.
Sert bir müdahale. Güzel bir pas geldi. Şut deneyecek. Kaleci ne yapması gerektiğini çok iyi biliyor.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Güzel bir orta. Ve ileriye oynamayı tercih etti. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kaleyi deneyecek. Direkten dönüyor. Camavinga. Bitirebilir. Olağanüstü bir gol. İnanılmaz bir gol atmayı başarıyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-eight minutes is number thirty-four, Lucas Torreira.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık. Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Van Dijk. Topla buluştu Enzo Fernandez. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Mbappe! Sağlam vurdu gerçekten.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Camavinga. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Lionel Messi! Ve top ortada.
Sonuçlar merak ediliyordu. Uyuşturucu operasyonunda sekiz ünlünün testi pozitif çıkarken madde kullanmadığı anlaşılan yedi kişi için takipsizlik kararı verildi.
Kullanacakları ikinci korner bu. Ve orta geldi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanan isimler Dilan Polat,
Ve top boşta kalıyor. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
aralarında olduğu on dokuz ünlü isim hakkında soruşturma başlatılmış, ünlü isimlerden alınmıştı.
Şansını deniyor. Donnarumma güzel uzaklaştırdı. Lionel Messi ile top. Biz bile hissettik.
Uyuşturucu
Defansın arkasına Mbappe. Çok iyi vurdu.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Duygu Özaslan Bozan, Demet Evgar, Mert Yazıcıoğlu, Zeynep Aral, Ceren Moray, Özge Özpirinçci'nin sonuçları da takipsizlik
Fernandez. Top açıkta kalıyor. Kafa!
kişi hakkında takipsizlik kararı verildi.
Takım arkadaşını yolladı.
Added minutes has been indicated.
Kylian Mbappe! Of! Ayağı da çok iyi oturdu. Camavinga, Lionel Messi savunma dersi verdi. Top boşta kaldı.
Maalesef
Harika oynadı. Camavinga. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Please make my people proud. Got my head in the clouds, but my feet on the ground.
Fındık parçaları.
Cause they're there for me, they'll be there for me. They never let this get me down. And that's why now I make my people proud.
Her videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Make